Çoğumuz radyumu keşfeden bilim insanı olarak Marie Curie'yi tanırız. Ama hikayesi sadece bir laboratuvar önlüğünün ardında saklı kalmış bilimsel bir başarıdan ibaret değil. Marie, eşi Pierre Curie ile birlikte tonlarca uranyumun içinden görünmez bir ışık gibi parlayan radyumu bulmaya çalışıyordu. Bunu derme çatma, havasız ve soğuk bir kulübede neredeyse hiçbir ekipmanları olmadan yapıyorlardı. Yıllarca süren bu çabanın sonunda radyumun keşfi gerçekleşti ve bu onlara bilim dünyasındaki en büyük ödül olan Nobel ödülünü getirdi. Fakat tam bu başarıyı kutlarken hayatının en büyük acısıyla yüzleşti. Eşi Pierre bir at arabasının altında kalarak hayatını kaybetti. Marie hem iki küçük kızıyla hem de yarım kalan bilimsel hayalleriyle yalnız kalmıştı. Çoğu insan için bu her şeyin bittiği an olabilirdi. Marie içinse tam tersi bir başlangıç oldu. Marie eşinin boş kalan kürsüsüne çıktı ve ders vermeye devam etti. Sanki Pierre'in bilimsel mirasını omuzlarında taşıyordu. O hem kocasının kaybının acısını yaşıyor hem de elindeki radyoaktif elementin gizemini çözmeye çalışıyordu. Ve sonunda ikinci bir Nobel ödülü kazanarak bilimin kapılarını bir kez daha zorlamayı başardı. Marie Curie'nin hayatına baktığımızda sadece bir bilim insanı görmüyoruz. Marie aynı zamanda korkuyu ve acıyı kendi gücüne dönüştüren ve karanlığa ışık tutan çok güçlü bir kadın. Şimdi kendinizi Marie Curie'nin yerine koyun ve benzer zorluklar yaşıyorsunuz. Yine de yolunuza devam edecek gücü kendinizde bulur muydunuz?